Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Küçük Albert deneyi diye bilim tarihinde çok da etik olmayan, hatta hiç etik olmayan, tamamen ahlak dışı bir deneye bakacağız. Burada küçük bir bebeğe hiç yapılmaması gereken ama bilim için önemli olduğu düşünülen psikolojik bir sürü deney yapılıyor. Ben bu araştırmada şunu merak ediyorum. Benim bulmak istediğim şeylerden iki şey var. Bir, bu çocuğun ailesi var mı? Varsa buna nasıl izin verdi? İkincisi de bu çocuk bu deneylerden sonra öldü mü? Ölmediyse nasıl bir hayat yaşadı? Çocukluğunda yaşadığı bu travmalardan dolayı bütün hayatı zehir oldu mu? Buna bakacağız. Çok merak ediyorum. İlk önce burada Türkçe altyazıyla Küçük Albert deneyinin üç dakikalık bir anlatımı var. Ve burada da yazılı olarak bu deneyden bahsediyor. Hem okuyalım hem bakalım. Dediğim gibi benim merak ettiğim iki tane konu var. Yani ailesi nasıl izin verdi? Abi nasıl böyle bir şey izin verebilirsiniz ya? Ne, yani belki de ailesi olmayan biridir. Şuna bakın abi, çocuğun şu bakışlarına bakın ya. Neyse. <clears throat> Aa, burada da altyazıyla yazıyor. Küçük Albert deneyi davranışçı John B. Watson ve yüksek lisans öğrencisi Russell Reiner, yanlış okudum büyük ihtimal, tarafından yürütülen ünlü bir psikoloji deneyidir. Daha önce Rus fizyolog Ivan Pavlov köpeklerde koşullanma sürecini gösteren deneyler yapmıştı. Bunu herkes bilir büyük ihtimal. Ben de biliyorum. Ya bu e, Pavlov'un köpeği deneyini bilirsiniz abi. Zile vurursunuz ve köpek yemek geleceğini artık bilir. Çünkü zile her vurduğunuzda köpeğin mama kabına yemek koymuşsunuzdur. Pavlov'un meşhur hmm, köpek deneyiyle bağlantılı. Pekala. Watson, Pavlov'un araştırmalarını daha da ileriye götürmekle ilgileniyordu. Bu sebeple duygusal tepkinin klasik olarak insanlarda koşullandırabileceğini göstermek amacıyla bir deney tasarladı ve bunun için bu küçük bebeği mi seçtiniz? Hadi biraz videosunu izleyelim.
In the early part of the twentieth century, psychologists John Watson and Rosalie Rayner
Ee, bu, aa, söylemeyi unuttum. Bu, bu arada çocuklar için büyük ihtimal uygun değil. Yani aa, burada sabit yüz deneyi de var. Buna mı baksak ya? Bu çok önemli. Ben bu, bu deneyden çok etkileniyorum. Neyse, o bebeklesin. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu çocuklar için uygun olmayabilir ha. Onu baştan söyleyeyim size. Yani burada her ne kadar bir çocuk bile olsa orta planda yapılan şeyler...
set out to teach a baby boy called Little Albert to fear white rats using the principle of classical conditioning. This is a film of their work.
Pekala şu an...
The film shows several phases of their study. First, as you see here, the investigators demonstrated that prior to conditioning, Little Albert had no fears of any animal
Evet, bu arada şu an bahsettiği şey çocuğa çok bilmiyorum, bu hayvan maymun muydu ya? Garip bir maymun gibi bir şeyi gösteriyorlar ve Ee, Albert tepki vermiyor. Bu arada bu çocuğun gerçek adı Albert değilmiş. Discord'da bir arkadaş öyle dedi. Abi bu çocuğun gerçek adı Albert değil. Farklı bir ismi var. İsmi ortaya çıkmasın, ailesi galiba ifşa olmasın diye çocuğun ismini de gizlemişler. Öyle de bir detay var. Bu arada çocuk şu an hiçbir tepki vermiyor. Yanına korkunç hayvanlar koyuldu ve Albert tepki vermedi.
Here, the investigators demonstrated that prior to conditioning, little Albert had no fears of any animals, including, of course, white rats.
Pekala. Hiç hayvan korkusu yok. Oo, çok iğrenç bir köpek getirdiler. Daha doğrusu sadece bir köpek de olabilir. Albert gene tepkisiz. Ah be kız çocuğum ya. Albert'in tepkisizliği. Ya kıyamam, çok tatlı. Çocuk sizde ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Ya bu duygusal olanları çok etkileyebilir abi. Duygu, çok duygusalsanız bakmayın. Albert'e bak, hiç tepki vermiyor. Bu arada bu köpek çocuk için çok korkutucu olabilir. Patilerini falan tutuyor. Şu adama bak ya. O fare. Beyaz fare. Bu arada film siyah beyaz diye onu anlarız, anlarız. Kesinlikle anlarız. Albert gene tepki vermiyor. Önüne beyaz bir fare koydular. Albert sıradaki diyor. Bir tavşan. Ya direkt Albert'e fokus oldu. Albert şaşırmaya başladı bu arada, fark ettiniz mi? Bu deneyle alakalı bir detay biliyorum. Bakalım doğru mu? Bu arada o bir tavşan. O bir tavşan.
Watson and Rayner then sought to teach Albert to fear white rats through classical conditioning.
Klasik şartlandırmayla şimdi beyaz farelerden korkutacak.
In the
Büyük ihtimal bunu korkutucu bir sesle yapacak. Neyse hadi.
conditioning phase of the study, which was not filmed, the investigators struck a
Bak burayı göstermiyorlar. Bak diyor ki Albert'e bir...
steel bar with a hammer whenever Albert reached for a rat, making a very loud noise that greatly upset and frightened Albert.
Tamam, tam olarak düşündüğüm şey.
After six such pairings of the loud noise and the rat, it was believed that the boy had been conditioned to fear white rats.
Ah be Albert'im.
That is, Albert was now expected to react fearfully to white rats whether the rats were paired with loud noises or not. In this next film sequence, we see Albert interacting with a white rat after the conditioning process. The investigators believed that the child's reaction during this trial demonstrated his newly
Oğlum çok... Ya oğlum bilim için falan okey falan. Okey değil ya. Sikeceğim, çok kötü bir şey bu ya. Of.
acquired fear of white rats. Finally, the investigators expected that little Albert's conditioned fear of white rats would generalize to stimuli that were similar in key ways to a white rat.
Çocuğun haline bak. Bak nasıl ağlıyor çocuk.
In this film segment, they were trying to demonstrate that the child now also reacted fearfully to similar objects, such as a rabbit, a dog, a furry object, and a white mask worn by Watson himself.
Peki. Dur bakayım şu taktığı beyaz maskeyi gösterecek mi?
Bak bak tüylü bir şey getirdi. Bir dakika biraz okuyalım. Detay var mı? Deneye katılan kişi Watson ve Rayner'ın Albert B adını verdiği bir çocuk. Tam Albert takma ismi Nicky. Ancak günümüzde küçük Albert olarak bilinir. Watson ve Rayner dokuz aylık civarında olan çocuğa beyaz bir fare, tavşan, maymun, maskeler ve yanan gazetelerde dahil olmak üzere bir dizi uyarana maruz bıraktı ve çocuğun tepkilerini gözlemledi. Küçük Albert'in başlangıçta gösterilen nesnelere karşı hiçbir korku tepkisi göstermediğini gözlemlediler. Evet, biz de bunu az önce gördük. Pekala. Albert bir dahaki seferde fareye mazur kaldığında Watson bir çekiçle metal bir boruya vurdu. Yüksek bir ses çıkardı. Doğal olarak Albert yüksek gürültüyü duyduktan sonra ağlamaya başladı. Watson beyaz fareyle yüksek sesi tekrar tekrar eşleştirdikten sonra, yani altı kez yaptığını söylüyor videoda. Ve bu arada beyaz bir boruya değil, beyaz bir metal bir şeye vuruyor. Pardon, metal bir şeye vuruyor. Albert fareyi gördükten sonra ağlamaya başladı. Watson ve Rayner bu konuyu şu cümlelerle ifade etti. Fare gösterildiğinde bebek ağlamaya başladı. Neredeyse anında sola keskin bir şekilde döndü. Sol tarafına düştü. Kendini dört ayak üzerine kaldırdı ve o kadar hızlı bir şekilde sürünmeye başladı ki masanın kenarına ulaşmadan önce zorlukla yakalandı. Küçük Albert deneyinde klasik koşullanmanın öğeleri. Nötr uyaran beyaz fare, koşulsuz uyaran yüksek ses, koşulsuz tepki korku, koşullu uyaran beyaz fare, koşullu tepki korku. İşte burada koşulsuz uyaran yüksek ses. Her şeyin başlangıç noktası bu. Burada da bunu resmetmişler. Pekala. Burada klasik koşullanma nasıl çalışır diyor. Bunu zaten görebiliyoruz. Albert'e ne oldu? Çok merak ediyorum. Yani bu çocuk... Bak bak kıyamam ya. Bak beyaz bir maske taktı. Ya nasıl korkuyor. Çocuk şu an genel bir korku haline girdi. İşte şu an çocuğun psikolojisi bozuldu. Albert. Pekala. Pekala. Eee... Küçük Albert deneyinin eleştirileri. Deney psikolojik alanında yapılmış en ünlü deneylerden birisidir ve hemen hemen her giriş psikolojisi derslerine dahil edilmiştir. Ancak çeşitli nedenlerden dolayı geniş bir şekilde eleştirilmiştir. Allah Allah, acaba neden? İlk olarak deneysel tasarımın ve sürecin dikkatli bir şekilde kurgulanmadığı konusunda eleştirilmiştir. Evet, bu arada ya çok üstünkörü çocuğun üzerine fare falan bırakıyorlar. Watson ve Rayner kendi öznel yorumlarına güvenmek yerine Albert'in tepkilerini değerlendirmek için nesnel bir araç geliştirmediler. Geliştirmediler. İkincisi, deney aynı zamanda birçok etik kaygıyı da gündeme getiriyor. Küçük Albert deneyi bugünün standartlarına göre uygulanmadı. Çünkü bu etik dışı olurdu. Oh, oh, Küçük Albert'e ne oldu? Ah, burası benim kilit noktam. Burayı çok merak ediyorum. Özellikle bakın bu makaleyi araştırırken Discord'dan bana birkaç arkadaş attı. Buraya özellikle bakmadım. Bu çocuğa ne... Dur dur yazıların ortasına bakmayacağım. Bu çocuğa ne oldu? Küçük Albert'e ne oldu sorusu uzun zamandır psikolojinin gizemlerinden biri olmuştur. Watson ve Rayner Albert'in koşullu korkusunu ortadan kaldıramadı. Çünkü deney bittikten kısa bir süre sonra annesiyle birlikte taşındı. Annesi var yani. Ben bu çocuğun annesini bulup ona Facebook'tan Dur. Ee, bazıları çocuğun beyaz, tüylü nesnelere fobisi olan bir erkeğe dönüşeceğini öngördü ki ben de böyle düşünüyorum. Ancak son zamanlarda ee, Küçük Albert olarak bilinen çocuğun gerçek kimliği ve kaderi keşfedildi. Psikolog Hal P. Beck tarafından yönetilen yedi yıllık bir araştırma keşfe yol açtı. Orijinal deneyleri ve çocuğun annesinin gerçek kimliğinin izini sürerek bulduktan sonra Küçük Albert'in aslında Douglas Merritt adlı bir çocuk oldu. Douglas Merritt, buradasın. Sen neyiz? Dur. Douglas Merritt, geleceğim sana adlı bir çocuk olduğu öne sürüldü. Ancak maalesef hikayenin mutlu bir sonu yok. Douglas'ın altı yaşında on Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte beyinde sıvı birikmesi olarak adlandırılan hidrosefaliden dolayı öldüğü öğrenildi. Beck bu olayı şu cümlelerle anlattı. yedi yıllık arayışımız küçük çocuğun hayatından daha uzundu. Pekala, şimdi asıl soru. Bu çocuğun beynindeki... Of, fotoğraflar biraz korkunç olabilir. Bu çocuğun beynindeki sıvının bu deneyle bir alakası olabilir mi? iki bin on iki yılında Beck ve Alan J. Friedland, Douglas Merritt'ten Watson'ın bin dokuz yüz yirmi deneyinde tanımladığı sağlıklı ve normal çocuk olmadığını keşfettiklerini duyurdu. Bunun yerine Merritt'in doğduğundan beri hidrosefaliden muzdarip olduğunu keşfettiler ve Watson'ın çocuğun durumunu bildiğine ve kasıtlı olarak çocuğun sağlığını kötüye kullandığına dair ikna edici kanıtlar sundular. Bu bulgular sadece Watson'ın mirasına gölge düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda bu iyi bilinen deneyin etik ve ahlaki sorunlarını da derinleştiriyor. Bir dakika, burayı biraz anlamak istiyorum. Watson denilen orospu çocuğu, özür dilerim, çocuğun bu hastalığını bildiği için onu deneyde kullanmakta bir mahsur görmedi mi? Yani bunu mu anlamam gerekiyor? iki bin on dört yılında araştırmacılar William Barger adında bir çocuğun gerçek küçük Albert olduğuna dair kanıt sunduğunda Beck ve Fre- Friedland'ın bulguları üzerine şüphe duyuldu. Bir dakika. Dostum sen o musun? Bu herif bu herif bence hepsi farklı. Bence bu adam değil. Pekala. Barger, Merritt ile aynı gün Merritt'in annesiyle aynı hastanede çalışan bir hemşireye doğdu. İlk adı William ancak ikinci ismi Albert ile biliniyordu. Uzmanlar Watson'ın deneyinin merkezinde çocuğun gerçek kimliğini tartışmaya devam ederken küçük Albert'in psikoloji alanında kalıcı bir izlenim bıraktığından şüphe yoktur diyor. Bu çocuk on yaşında beynindeki sıvıdan dolayı ölmesinin bu deneyle alakası bence çok var ve bu Watson bunları biliyordu. Watson, Watson seni... Watson'ın tam ismi ne? Bir şey için lazım da. Ha, John B. Watson. Eğer ona anı defterinde bir şey yazabiliyorsak. Watson sen varsan ananı s**tim şimdi Watson. Senin ananı s**tim. Şimdi bir dakika. Ee, evet Joe B. Watson. Bakalım. Ne zaman öldü ki Watson? Ah buldum. Buldum seni. Seni buldum. Seninle alakalı bir şey yazılmış mı?
Pekala arkadaşlar, konudan çok sapmak istemiyorum ama Küçük Albert deneyi düşündüğümden daha korkunç. Çocuk on yaşında ölüyor. Vay be. on yaşında. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Araştırma konusu varsa lütfen söyleyin. Hoşçakalın.